Ne yapıyorsunuz be ya? Gene ne oluyor ya, anasını arvadını satayım. Ananı... Hocam gelemediğim için özür dilerim ananı. Oğlum hoca şu anda gelmedi lan, rahat ol. E ama aga ben buraya uçarak geldim ama bizim peynir kafalı hocamız daha uyanamamış. Of ya, canım amma da sıkıldı ya. Keşke okula gitseydim ya. Şimdi kim bilir okulda ne yapıyorlardır.
Affedersiniz çocuklar, trafik biraz yoğundu da.
Hocam keşke gelmeseydiniz çünkü teneffüsün çalmasına saniyelik süre kaldı. Aga ben Lexi ile beraber bodrum katına ineceğim. Sen de gelecek misin? Aga vallahi bodrum katında ebesinin nikahı kadar öğretmen var. Bizi yakalarlar, daha sonrasında cennete gideriz vallahi. Bak Claptrap, ben her şeyi tamamlayacağım. Sen bana güven kanki. Tamamdır abi. Oğlum adamlar kapıyı kilitlemiş lan, harbi açılmıyor. Ama ben bu kapıyı açacağım. Oh shit, hoca geliyor.
Ne olmuş lan buraya böyle? Birisi kırmış.
Tamamdır hoca, gitti, artık içeri girelim. Ben hala böyle duracağım çünkü içerisi çok karanlık. Orada ışık olarak böyle duracağım. Beyler, burası çok karanlık ya, ben takip edin. Beyler. Beyler, ses versenize. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor ya?